Sahilde deniz yıldızlarını alıp denize atan gence yaşlı adam, "Ne yapıyorsun delikanlı?" diye sorunca delikanlı, "Deniz yıldızlarını kurtarıyorum amca" diye cevap verir. Yaşlı amca sahile şöyle bir bakınca binlerce deniz yıldızını sahile vurduğunu görür ve delikanlıya dönüp "Hangi birini kurtaracaksın delikanlı?" deyince delikanlı yere eğilip bir deniz yıldızı alır ve denize fırlatır. "Bak amca, işte bunu kurtardım bile" der. Depremin ülkemizi vurduğu şu günlerde özellikle özellikle çocuklarımız için bir şeyler yapalım. Deniz yıldızlarımızı kurtaralım. Bir gönüle bile dokunabilirsek ne mutlu bize. Şu an çocuklarımızın oyuncaklara, şu an çocuklarımızın resim defterlerine, boya kalemlerine ihtiyaçları var. Ve şu an çocuklarımızın bu psikolojiden kurtulmaya ihtiyaçları var. Lütfen deniz yıldızlarımızı hep beraber kurtaralım. Bir tane bile olsa.